Geliyorlar. Hadi hazır olun.
Durun, durun. Önce aynayı yok edelim.
Hadi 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 çabuk.
Tamam da hepimiz burada durmayalım.
Betüş sen benimle gel.
Dudu sen burada kal, ben onları karşılayayım. Şimdi ne yapacağız? Yavuz aradı, doğumu haber verdi. Hepiniz hastanede olun dedi.
Ay siz çıkın onları kapıda karşılayın. Sanki siz onlardan önce buraya varmış gibi yapın.
Adam inanır mı canım? Neredeyse buraya varmak üzere. Nasıl ondan önce geliriz? İnanır, inanır. Bu telaşla böyle sorular sormak aklına bile gelmez. Hadi hadi.
Bilmiyorum ki.
Hadi hadi yürü Dudu yürü.
Hazır ol Çilek, babam birazdan bizi almaya gelecek.
Oho, ben çoktan hazırım. Kuzenimin doğması için sabırsızlanıyorum.
Aa, bir dakika bir dakika. Anneannenler şatoyu bir hastaneye çevirdiler ama dış görüntüsü hala şato gibi.
Evet, onu unuttular.
İşte oldu.
İnanamıyorum. Annem de olsa aynı şeyi yapardı.
Evet, şimdi gidiyoruz. Ama unutma, biz hiçbir şey bilmiyoruz.
Anlaştık.
Hadi bakalım.
Betüş, çocuklar!
Söyle hayatım.
Hayatım, Kendal Bey arabada bekliyor. Eda doğum yapacakmış, hep birlikte hastaneye gideceğiz.
Ne?
Evet, çabuk olun, çabuk. Hadi, çocuklar daha gelmediler mi?
Hayır, bu eğlenceyi kaçıracaklar.
Ay, hadi biz çıkalım. Ya, yalnız bana bak, anahtarların yanında değil mi? Kapıda kalmasınlar.
Ay hayır, aksi gibi bugün almadılar. Dur ben bir not yazayım da kafeye gitsinler.
Tamam, hadi kızım, hadi.
Of, çok uzadı bu iş. Ay, çok merak ediyorum. Ay, ne işin var senin burada? Çabuk çık dışarı.
Dudu, ben doktorum, unuttun mu?
Doktorsan doktorluğunu bil. Bana sırnaşma.
Ama seni seviyorum Dudu, ne yapayım? Seneler senesi ilk defa normal görünüyorum. Müsaade et, sana bir sarılayım.
Ömür boyu sana müsaade yok. Bu iş bittikten sonra da doğum olayından sonra hemen eski haline döneceksin.
Dönerim, dönerim.
Çık dışarı.
İstersen beni sinek yap. Ama dünya gözüyle sana bir sarılayım. Şöyle, dünya gözüyle.
Çok konuştun Taci, hadi.
Hemşire hanım, hemşire hanım, hastanız doğum yapmak üzere. Siz onunla ilgili, ben doktor beye haber vereyim.
Tabii efendim. Derin derin nefes alın küçük hanım. Derin derin nefes alın. Ah, Betüşler de geldi, arabayı park ediyorlar.
Sen iyi misin Yavuzcuğum? Bir bardak su getireyim mi sana?
Yok yok, hiçbir şey istemiyorum. Çok heyecanlıyım.
Geldik.
Geldiler ha.
Ha, burada mısınız?
Nasılsın Eda?
İyiyim babacığım, sağ olun. Malum sizin torun geliyor.
Demek bize bir torun geliyor Kömür Prenses.
Kömür Prenses mi? Hem bu ses...
Sana doğumunu baban yaptıracak Eda.
Hazır mısın Kömür Prenses? Müsaadenizle hemşire hanım, siz önden buyurun. Yavaşça şöyle. Ben de geliyorum.
İçeri girince Çilek'in yapacaklarına hazır mısın?
Hazırım.
Niye bu kadar abartıyorsunuz ki?
Sen Çilek çok kızdığında nasıl oluyor bilmiyorsun galiba.
Abartma canım. Bence bu bebeği görünce ikinizi de affedecek.
Aa, burada bir şey var.
Aç da okuyalım.
Çocuklar, Eda sancılandı, hastaneye gidiyoruz. Siz kafeye gidin, bizden haber bekleyin. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.